Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yanımdaki de Murat.
Merhaba arkadaşlar. Berrin Ece'nin Renkli Dünyalar kanalına hoş geldiniz. Bugün neler yapacağız Berrin Ece?
Bugün tüylü telle şekiller yapacağız.
Nasıl şekiller yapacağız? Bana bir görev verecek misin?
Evet vereceğim. Mesela gözlük yapacağız. Mesela havuç. Mesela kalemlik yapacağız.
Taçta yapalım mı bir tane?
Olur.
O zaman hadi başlayalım. Hangi? Onun için malzemeler neler? Tuvalet kağıdı rulosu. Bunların ismi neydi? Sen söylemek ister misin?
Tüylü tel.
<laughs> Tüylü tel. Ve bir tane de bu neydi? Bunun ismi neydi?
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı. Ve yapıştırıcıyla şuraya yapıştırıyoruz. Sürüyoruz yapıştırıcıyı. Doğru mu?
Hı hı, doğru.
Sonra böyle renk renk hepsini uç uca bağladık.
Açtı.
Berrin Ece bana bu konuda yardımcı oldu. Sonra bu şekilde doluyoruz.
Bakın şimdi ben de onun yaptığını yapacağım.
Ben tamamladım. Berrin Ece'nin istediği renkleri altını birazcık keseceğim.
Got power over me.
Ve peçeteyle kalemlikte kalemimin içini dolduracağım.
You lock me up, don't wanna leave. Music and the little things without you don't mean a thing. My crime is being too good for you. I'm too good to you. I'm too good to you. My crime is being too good for you. I'm too good to you. I'm too good to you.
Arkadaşlar isterseniz siz de alıp bunları yapabilirsiniz. Biz yaparken çok eğlendik. Beğenmeyi de unutmayın.
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Evet olsunlar.
Like atsınlar mı?
Evet.
Bizi paylaşsınlar mı?
Evet.
O zaman like atma hareketini yapalım.